Gaziantep'in Nurdağı ilçesinde karpuz yüklü bir kamyonet virajı alamayarak yan yattı. Kazada sürücü vatandaşların yardımıyla araçtan çıkarıldı.
Tamam, bekliyorum. Tamam, şu anda şeyde, arkadaşın durumu. Araç virajı alamayarak yan yattı. İçindeki araç yaralı sıkıştı ve şu anda da çıkarıldı. Ama ambulans çağırdık. Görevliler geliyorlar şu anda.
Geçmiş olsun.
Çağırdım ben, geliyor.
Geçmiş olsun. Sizi tanıyabilir miyiz? Sizi tanıyabilir miyiz?
Mustafa Çelik.
Evet, geçmiş olsun. 44 AHP 573 nolu araç size ait değil mi?
Evet abi.
Şey gelmesi,
Da geliyor.